Murat gelin damından hoplayamadım. Murat gelin damından hoplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Ben o yere baktım atlayamadım. Ben o yere baktım atlayamadım. Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım. Durmayın arkadaşlar ben yaralıyım.
Bu ne ya?
Öp lan abinin elini, öp. Aç ağzını, aç, aç, aç. Dök, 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 dök. Kutsal su Asım'ım, kutsal su. Her yerine dök, her yerine. Bak, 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 bak. Wow, God! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. Hooyah! I like to move it, move it. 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 Hooyah! Ulan kaç gündür ağzımıza sıçtım ben. Uyku uyutmadım. Bir hayvan oldum, bir eşek oldum, bir insan oldum ben. Yessene yelle yelle habib felek dilli dilli yele mel ya la mel yele ya yele mel ya yele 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 ya çıldır çıldır.
Abi bu şişeden başka var mı?
Ne gibi?
E, israf ediyorsun, bitiyor.
Doğru söylüyorsun lan. Bak bakayım çantaya başka var mı?